Oyun Portal'dan ve Yustan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte bir oyuna gireceğiz. Bir ilk izlenim olacak. Camcım Kongo'yu inceleyeceğiz seninle birlikte. Aynen abi. Elimize e, yapımcılar tarafından geçen bir oyun. E, alın inceleyin dediler. Biz de senin abi madem koopu var bir ilk izlenim çekelim dedik. Aynen. Aynen. Online tabanlı bir oyun arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi 4 kişiye kadar destekli ancak biz Cem'le birlikte iki kişi olaya gireceğiz. Abi bu atletler Şimdi... nedir ya? Abi ben <laughs> profil resmini inan böyle hiç çözemedim. Yani ne anlatmaya çalışmış orada. <laughs> Henüz çözemedim. Şimdi Cem'ciğim bir ormandayız. Aynen ve bazı görevlerimiz var. Ordu sığınağını bulacağız. Ee, oradaki ışığı aktif edeceğiz sanırım. Jeneratörü falan çalıştıracağız. çalıştıracağız. Ve yardım bekleyeceğiz Cem'ciğim helikopterin orada yardımı Aynen. bekleyin diyor abi. Aynen abi. Ee, evet şimdi Cemcim nasılsın? Vay abi ben bunu şey sanıyordum ha yemin ediyorum katsin sandım bir an. <laughs> abi. Abi atletin yakıyor yalnız haberin olsun. Aynen abi sarıdır. <laughs> yalnız o profil resmi çok gıcıktı. Yani ne alaka değil mi atlet? Aynen abi bu arada e, şimdi sen her şeyi aldın abi bir bize de bırak gözünü seveyim. <laughs> mermileri toplayalım. Bir dakika durun. Mermileri topladık yalnız herhangi bir şeyimiz yok. Arkadaşlar oyunun hikayesi adada herhalde bilimsel bir deney yapıyorlar can. Aynen abi arkadan bir şey geliyor. <laughs> Yaratık işte. <laughs> Hop <diye geliyor>. Abi <laughs> kurtar Allah. beni. Abi arkadan abi. bir tane daha var. Ben kurtar. Hop tak diye geldi. Ben sana sıkabiliyor muyum yok. Yok abi. Zaten sıkmaman gerekiyor. <laughs> Evet şurada bir tane kerpeten buldum. Arkadaşlar adada bir deney yapılıyor anladığım kadarıyla ve yaratıklar adayı basıyor abi. Abi yaratıklarla yaratık. tı kalmaya çalışıyoruz. Bu böyle güzel bir şey var ya üstten bakıyorsun falan hoşmuş aynen, abi. Aynen eee şeye benziyor ya biraz. Bir tane oyun var o ne iş? How to Survive değil mi? Aynen aynen How to Survive'a e çok benziyor. Gel abi şöyle bir giriş yapalım. Abi ben diğer taraftan bir bakacaktım da Yalnız abi buna benzin lazım. Abi aynen buna benzin bulmamız lazım bizim. Aynen. Burada ne diyormuş? Abi burayı patlatmışlar bak. Evet tamir ediyorum can. Ediyor musun? Aynen. Et abi ben koruyorum bizi. Tamam kardeşim. Yaratık gelirse vur sırtına abi. Abi vuracağım sırtına. <laughs> Vurayım mı sırtına? <laughs> abi geliyor yemin ederim iki <laughs> tane geldiler. Abi dur dur dur. Abi yardım et ölüyorum. Abi <laughs> seni ya terbiyesizcem. Abi. Evet, ne oldu tamir burası... ettin mi abi? Evet abi bu burayı tamir ettim ben yalnız. Sen ne benzin şimdi... olayına gireceğiz abi şimdi. Abi ordu sığınağını bulmamız lazım camcım. Abi buluruz burada iki tane yaratık var. Bunlar ne gorile benziyor böyle değişik değişik. Aynen aynen değişik. Aleyküm kardeşim. <laughs> yalnız abi sen hep böyle Akdeniz'e geliyorsun can. Aynen abi hop, ben hop, alışamadım da Abi yiyorlar beni. Yapıştır. Abi seni kimse yiyemez ben burada varken. Vay kardeşim benim be. Evet şunu da bir alalım. Al abi lootla sen. Sence grafikleri nasıl can? Abi çok hoş ya. Hoşuma gitti yani. Fena değil arkadaşlar. Yani grafik olarak çok da öyle yerden yere vurulacak. Ya şey değil tabi abi. Bir öyle iş işte ne bileyim. Adada geçiyor. Mesela de adada geçiyordu. Gel ee, yani o değil ya de... Bu arada, günlerde hani çok fazla grafikten ziyade... Gerçi grafik de önemli ama... E, biraz böyle oynanışa odaklı oluyor abi. Bir dakika dur. Abi ben siz gitme Çocuğum, abi beni bekle. Gel abi. Gel abicim. Hop tak diye geleceksin oğlum. Abi ne çok öldürdüm sık. be. Aynen. Vurayım mı sırtına? Keseceğim abi. Soldaki senin abi. Hop tak diye geldi abi. Şuraya açabiliyor miyiz acaba? Abi, yiyor beni yiyor <laughs> beni yakala. Abi yiyor beni yiyor beni. <laughs> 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 beni yiyorlar. Abi şöyle bir hop <laughs> <laughs> diye geleceksin. Ordu sığınağını <laughs> bulacağız Cem. Evet. Ya Cem hep sen kurtarıyorsun beni ya. Abi benim diğer adım Superman biliyorsun. <laughs> Aynen abi. Yalnız nereye gittiğimiz hakkında en ufak bir fikrim var mı Cem? Abi ben senin götürdüğün yere gidiyorum. Abi yüreğinin götürdüğü yere git hadi bakalım. Abi yani, dur, dip hop. dibe yürümesek. Hop dur. dur, dur, dur. Evet. Vay. Dip dibe yürümeyelim abi. Çok romantiğe bağladık. Yani yürü, <laughs> yürü, yere git falan. Evet ordu sığınağı burası mı abi? Abi burada helikopter var en yani son hani geleceğimiz yer. Aynen yalnız şu jeneratörleri hop dur. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim. Abi jeneratörün şeye ihtiyacı var diyor işte. Mazota. Aynen. Nereden bulacağız abicim biz mazot ya? Aynen. Abi UN yazıyor bak Birleşmiş Milletler. Vay. UN değil abi o un. Un <gülüyor> <gülüyor> Abi alayım ben şunu. Abi dur dur bak üstte bayrak falan bir şeyler var onlara gideceğiz büyük ihtimalle. Oğlum bir dakika dur lan oğlum bu her yerde lan bunlar. Abi neredesin sen? Ayrı düştük. Hop. Evet yedim abi son anda. Evet abi neredesin? Abi. abi hop abi abi yiyorlar beni. abi <laughs> <laughs> yiyorlar beni. <laughs> beni yiyorlar abi yapıştır yapıştır. Aynen çok güzel kardeşim. Abi bak ekranın <laughs> ekranın çevresinde bayraklar var. Bence onlara gideceğiz abi. Aynen aynen evet. Abi <laughs> beni yiyorlar geri dön abi. Dur dur dur. Abi geliyorum. yedi beni. Yedi yarım bitti abi. <laughs> Aldım abi. Ya, sonunda gelebildim be abi. <laughs> Her cemil eti yenmez. Allah <laughs> Allah ya. İğrenç <vallahi gülüyor> ya, espriler yapıyorum. ilerleyelim İlerle abi ilerle. Konuşma. Sen ormana düştük zaten. Aynen. Abi bir dakika lan ne iş? Var mı gidiş? Yok abi buradan. Burası çok pis takla gibi duruyor. Evet. iki tane atletli adam. Abi şu. Bir tane... Aynen gördüm. Ne, o zararsız galiba abi. Daha yavru. Ay, güneşleniyor abi burada. Güneşleniyor yalnız. Gecenin yani yani bir... gece gece değil mi abi? Esprilerim 0.1 düzeyinde. Abi şurada bir kutu var. Bunu açtın mı sen? Yok abi. Ben bak açayım bakalım. bir. Dur, dur. Oğlum yalnız var ya her yer yaratık kaynıyor becam. Abi yaratık kaynıyor da gel sen beni takip et abi. Geliyorum abi. Hadi bakalım. Hero Brain. Önce abi bak şu bayrakların oraya gideceğiz. Aynen aynen. Bayrakları bir temizleyelim bakalım. Ee, ama aşağı inmemiz lazım abi. Nasıl aşağı ineceğiz abicim? Bak aşağıda arabalı bir kısım var görüyor musun abi? Oo gördüm gel abicim tamam. Şuradan bir inelim. Abi bak kaçıyor benden. Atletin mavi cins mi kardeş? Abi. <laughs> Yok be abi direkt pazar atlet ya. Yalnız ben profil resmine takıldım şimdi. Niye <laughs> abi harbi sen ona çok takıldın ya. Aynen ya kapatıyorum oyunu gidiyorum abi hadi eyvallah hop dur of evet işte bu ben Aynı aldım değil mi diyeceğim. abi yok abi ben aldım hayır be abi ben aldım onu yok be abi ben aldım ya ya yok abi bana ayak çekme İh. yok vallahi olmaz bak kabul etmiyorum bu neymiş abi yok vallahi olmaz ya. abi tamam, o, sen... o, o, o dur dur lan? dur benimdir o benim, o, benim. <laughs> abi aldım oğlum, <laughs> oğlum silahımı kaptı ya sıkarım abi sıkarım evet, şu saatten sadece... sonra <gülüyor> yürü <gülüyor> <laughs> tamam abi. Kusura bakma abi. Bu taraftan mı gidiyorum? Yok abi. Beni, o... beni yem olarak mı kullanacaksın? Aynen <laughs> <Yine> abi. <laughs> Hop. Abi silah sesi bayağı bir çıkıyor lan. Abi pusula Dur. buldum. Evet ben bir baga mı girdim abi? Dur abi kurtaralım seni. Dur. <laughs> <Aynen, değil. gülüyor> <laughs> Oğlum şu ağacı geçeyim bari. Harbi baga mı girdin sen abi? Abi baga girdim çıkamıyorum. Hop. Kurtulmadın değil mi abi hala? Aynen. Ama abi, bu iş böyle olmaz ki abi. Nereden girdin ya? Geriye doğru çıkmaya çalış abi. Vallahi her şekilde çıkmaya çalışıyorum Cem. Olmadı mı abi? Aynen. Şu yaratık beni öldürsün bari ya. Öldürme <laughs> oğlum. <laughs> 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 abi koruma içgüdüsü <içki gülüyor> olunca. Sonsuza dek burada kalacağım oğlum. Abi iyi ben gidiyorum. Aa evet çıktım. Tamam. Tüh be bırakıp gidecektim abi. Can bana, can bana beddua mı ettin oğlum sen ya? Abi burası korku Hayağı oyuna döndü bir an ya. Ayağı aklına gelesin. Aynen. Şimdi bu arada şöyle bir bakalım. Onda... Cem çok ses yapıyorsun abi. <laughs> Dur şuradan Dur abi bir ben bıçağımı aldım ya. Enerjimi alayım ben abi. Ben de anca... Pa Oo evet benzin buldum. Vallahi buldun mu abi? Aynen abi bidon bende kardeş ya. Helal olsun abi. Şimdi gidelim başka oğlum bir... dur peşimde bir tane şey var. Lan oğlum iki tane yaratık geliyor. Lan oğlum öldürsene şunları. Taklidi gireceğim. Abi ikisini de öldürdüm be. Abi uze. Dur uze. Lan ne iş oğlum bir dakika. Benzinle yatıyorsun abi. Aynen ya. Abi dur diğer bayrakları yürüyelim var mı başka bayrak falan? Abi gel ilk önce şu. Dur dur benzin dur. buldum abi. Buldun mu sen de? Vallahi benzin buldum. Tamam bir dakika dur kaçıyorum. Dur ben benzin gel. Abi, gel. Dur yiyor lan beni. Benzin nasıl bırakacağım? Abi bırak. Alaya geç. Oğlum, ölüyorum. Of ölüyorum. Evet bir dakika. Tamam benzin aldım gel kardeşim. Senin benzin nerede abi? Onu ben aldım işte. Abi yerde bir tane benzin duruyor da. Aynen lan yiyor abi, beni. Abi beni de yiyor. <gülüyor> <gülüyor> abi. Oğlum, diye geliyoruz. abi, ya? abi canım. yardım et Can. gözünü seveyim. Abi <laughs> yardım et ben sana. Oğlum ölüyoruz. Hadi neye geldik canım. Game over abi. Güzel öldük ama ya. <gülüyor> <gülüyor> abi dur gülmekten olayı şey yapamayacağım. Evet arkadaşlar oyun bu şekilde. E, aynen. Ee, <laughs> Abi. Ulan ikimizin yerde yatışını görüyor Abi iyiydi ya. Güzel öldük. E, oyun cidden hoşmuş. Aynen. Dur oğlum gülmekten konuşamıyorum ya. Ama zordu ya. Zor oyun abi. Neymiş ben de ben... <laughs> ben de benzin aldım da bilmem neydi abi. abi. <laughs> Al sana benzin. Abi gülmekten oynayamıyorum. Evet arkadaşlar oyun bu şekilde. Ee, ya vasat bir oyun değil mi Cem? Hani öyle çok fazla duyanın uçuşturulacak bir oyun değil. Ortalama bir oyun abi işte. Yani. Ortalama bir oyun arkadaşlar. Özellikle arkadaşlarınızla birlikte hani koop bir şekilde bu oyunun keyfini çıkarabilirsiniz diye düşünüyorum. Ya gördüğünüz üzere yani. <gülüyor> aynen. <gülüyor> ee, yani tek başına oynasanız çok fazla keyif alabileceğinizi düşünmüyorum. Bence de abi. Aynen co bir oyun. Zaten online tabanlı bir oyun. Herhangi bir e, single hikayesi yok arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.